Belki de kıskananlar oldu. Onlar şikayet ettiler. Eminim yani beni yabancılar şikayet etmedi. Çünkü kendi çevremden birileri şikayet etti. Terör örgütüyle hiçbir zaman ilişkim yoktu. Zaten de inanmıyorum da, böyle bir terör örgütünün olduğuna da inanmıyorum ben. Bizi çok kötü mağdur ettiler. Çok acayip mağdur olduk biz. Niye mağdur olduk? Hiç yok yerden biz Bank Asya'ya para yatırdık diye bizi yargıladılar. Hakimler hiç yüzümüze bakmadan bize iki sene bir ay ceza verdiler bize. Ben o hakimlere de eğer ulaşırsa bu röportajım, bu mesajım, haklarım, hakkımı helal etmiyorum. Çünkü ben kırk yıldır bu devlete vergi ödüyorum. Devletimi ve vatanımı çok seviyorum. Hiçbir zaman bu terör olayını kabul etmiyorum ben. E, terörle hiçbir işimiz yok. Bizi böyle yargılayanlar utansın diyeceğim artık. Onlara hakkımı helal etmiyorum. bin dokuz yüz elli bir yılında Yozgat merkeze bağlı İşleyen köyünde dünyaya geldim. Ben devletimi ve vatanımı o kadar seviyordum ki askerde de çalıştım ben. Askerde marangozdum askerde. Komutanlarım da çok seviyordular beni. Neden çok seviyordular? Çok iyi çalışkan bir insan olduğum için. Ve orada Allah rahmet eylesin bir başçavuşumuz vardı bizim. Bize biraz da kitap kültürünü aşıladı. Kitap okumaya alıştırdı beni. Çok kitaplar okuttu bize. Efendim oradan e, gelince, askerden gelince, tabii askerde de nişanlanmıştım eşimle. Askerden gelince e, çok kısa dönemde, böyle üç ay zarfında düğünümü de yaptım. Düğünü yaptıktan sonra tabii birkaç yıl daha geçince bizim e, artık hayat, iki tane çocuğum oldu. Hayat başladı bizim için. Artık ne yapalım dedik. Biz kendimize bir e, imalathane açalım. İyi usta olduk. Kendimizde o, o şeyi gördük. Ve bir dükkan açtık kendimize. E, Tabii dükkan açmak da bizler için çok zordu. Yani öyle bir sermayemiz çok azdı. Dükkan açtık. Çok çalışıyorduk. Amcaoğluyla ortak bir dükkan açtık. E bu arada tabii ev ihtiyacımız oldu. Babamızdan ayrılma ihtiyacı doğdu bize filan. E çocuklar, üçledik çocukları.
Tabii bu hayat içerisinde, bu yaşam içerisinde de çocukları da artık ilerleyince okutmak gerekiyordu. Okumayı çok, okutmayı çok seviyordum çocuklarımı. Bir gecekondu yapmıştım. Çok ücra bir köşeye, Ankara'nın ücra bir köşesine gecekondu yapmıştım. Hep orada düşünüyordum. Diyordum ki ben bu çocuklara bu gecekonduda nasıl okutacağım diyordum. Nasıl okuyacak bu çocuklar? Ve Rabbim de bana yardımcı oldu. bin dokuz yüz seksen beş yılında bir Ankara Subay Evlerinde bir daire aldım. Güzel bir daireydi. Ee, çevrem hep gıpta ediyordu bana. Çünkü hiçbir çevremde böyle bir yaşam yoktu. Ve çocuklarımı okutacağım diye mücadele ettim. Büyük oğlumu biraz liseyi bitirdi. İşte ortancıl oğlum ortaokulu bitirdi. Ben bu aralarda tabii o dörtledim çocuğu. Dörtlerken de gene tabii onların şeyleri başladı, masrafları başladı filan. Kızım işte dünyaya geldi. Kızları okutmayı da çok seviyordum ben. Kızım da zeki bir çocuktu. Ve üç numaralı oğlum zeki bir çocuktu. Okutmak istiyordum hep onları. Okuttum da kızım akademisyen oldu. Oğlum akademisyen oldu. Fakat bizi yaralayan bu on beş Temmuz olayları bizim en çok gücümüze, en çok ağrımıza giden, bu kadar vatanımıza sahipken, bu kadar vatanımızı severken, benim büyük oğlum gönüllü Erzurum'da asker iken P K K'nın beş peşine gönüllü Kağızman'a savaşa gitti, savaşmaya gitti oraya büyük oğlum, gönüllü gitti oraya. Biz bu kadar bu vatanı severken bizi bir terör örgütü ilan etmeleri e, hükümetin çok ağrımıza gitti bizim. Tabii bu üç numaralı akademisyen oğlumu ve e, bizim çevremizden bir tane alçak bizlere on beş Temmuz'da e, şikayette bulundu. Şimdi ben e, hükümetten ya da devletimden çok ağrıma giden bir konu var. Beni şikayet eden insanları e, bize tanıtmadı, telefonunu vermedi. Bizi e, yargıladılar, hakimler yargıladılar bizi. Bizi çok kötü mağdur ettiler. Çok acayip mağdur olduk biz. Niye mağdur olduk? Hiç e, yok yerden biz Bank Asya'ya para yatırdık diye bizi yargıladılar. Hakimler hiç yüzümüze bakmadan bize iki ay, pardon iki sene bir ay ceza verdiler bize.
Ben o hakimlere de eğer ulaşırsa bu röportajım, bu mesajım, e, haklarım, hakkımı helal etmiyorum. Çünkü ben kırk yıldır bu devlete vergi ödüyorum. Devletimi ve vatanımı çok seviyorum. Hiçbir zaman bu terör olayını kabul etmiyorum ben. Böyle bir olay yaşadım. Bu aralarda da tabii çok acı bir gerçek daha yaşadım. on bir yaşında bir çocuğumu bu meşakkat içindeyken bir elektrik çarparak vefat etti yavrumuz. O bizi çok yaraladı. Rabbim kimsenin başlarına vermesin böyle işlerden, böyle ölümleri, böyle cezaları. Biz şey değiliz yani, terörle hiçbir işimiz yok. Bizi böyle e, yargılayanlar utansın diyeceğim artık. Onlara hakkımı helal etmiyorum. Niye helal etmiyorum? Ben kırk yıl bu devlete vergi ödemişim. İlla ki bir liram o hakimlere gitmiştir, o savcılara gitmiştir. Beni yargılayan savcılara hakkımı hiçbir zaman helal etmiyorum. Ee, inşallah bundan sonra Rabbim onlara da vicdan verir ve vicdanlı yargılarlar insanları. Ee, tabii ki benim istinapta benim şeyim bozuldu. Gene yüksek hakimlere teşekkür ediyorum. Beni bu şeyden kurtardıkları için. Bu çok ızdıraplı bir yaşantım vardı. Çünkü ben bu kadar devletime sadıkken, bu kadar vatanıma sadıkken beni böyle bir terör örgütü bilmem neyle suçlamaları çok ağrıma gidiyordu. Şu anda yetmiş iki yaşındayım. Ben hala mücadeleye devam ediyorum. Oğlum mağdur. Hiçbir suçu olmadığı halde altı yıl bir ay gün aldı. Rabbim kızımı kurtardı. Kızımı da şikayet etmiştiler. Kızımın da hiçbir suçu yoktu. O gerçekler ortaya çıktı. Onu kurtardılar. Rabbim bir inşallah oğlumu da kurtaracak. İstinaftan bozulacak eminim oradan biz, çünkü suçumuz yok bizim hiç. Böylece bir hayatımız geçti. Hala da devam ediyoruz. Rabbime şükrediyoruz. Her konuda e, namazımızı kılıyoruz. Şükürler olsun. Elhamdülillah Müslüman yaratılmışız. Müslümanız biz. Müslümanları da seviyoruz. Müslümanlara da elimizden geldiği kadar yardım ediyoruz. Hayatımız böyle bizim. altmış sekiz yaşında bir insan, kendim de marangoz mesleğim olduğu için iş bulup çalışıyordum ben. Bu çocuklarımı geçimini sağlıyordum.
Bir sıkıntımız yoktu Rabbim. Bizim tek sıkıntımız bize vurulan damgaydı. Biz böyle bir damgayı hak etmemiştik yaşantımız boyunca. Böyle bir damga bizi en çok yaralayandır. Çünkü vatanımızı seviyoruz biz. Askerliğimizi yaptık. Çocuklarım askerliğini yaptılar. Efendim işleri hala devam ediyor. Hala bu devlete biz vergi ödüyoruz. Ödemek de zorundayız. Ödemezsek devlet yaşamaz. Yaşatmak istiyoruz devletimizi. Kırgınlığa çok büyük yol açtı. Ee, şöyle yol açtı. Ben e, polis, ben kendim gittim. Beni çağırdı polis emniyete. Orada ifade verirken çok ağrıma gitti. Dedim ki ben, benim dedim bir ekmeğimi yiyen birisi beni şikayet etti dedim. Çünkü kimseyle bir alaverem yoktu. Kimseyle böyle bir küskünlüğüm, dargınlığım yoktu. Efendim, hiçbir dava benim hakkımda bir dava açılmamıştı. Sadece bu dava açıldı. O tabii beni çok yaraladı, çok ağrıma gitti o açılması. Çok büyük bir hayal kırıklığı uğradım kendi akrabalarıma karşı. Bizi biraz da maddi durumumuz iyi olurken olur o iyi iyiydi bizim maddi durumumuz. bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri aracımız var bizim. Bineriz araca. Herkesin işine koşardım ben. Akrabalarım işine koşardım. Belki de kıskananlar oldu. Onlar şikayet ettiler. Eminim yani beni yabancılar şikayet etmedi. Çünkü kendi çevremden birileri şikayet etti. Beni tanıyanlar. Ben böyle bir terör örgütüyle hiçbir zaman ilişkim yoktu. Zaten de inanmıyorum da böyle bir terör örgütünün olduğuna da inanmıyorum ben. Benim şimdi başım daraldığı zaman hemen polise koşardım ben. Başıma bir iş geldiği zaman hemen polisi arardım. Jandarmayı arardım. Hatta bu kadar meşakkat, bu kadar zulüm yaşamışken gene jandarmaları çok seviyorum. Ee, oturduğum mühitse jandarma bakıyor. O gençleri çağırıyorum kapımda, bahçemde kahve içiriyorum onlara. Seviyorum yani devletimi. Ben böyle bir e, güven verici bir ülke istiyorum. Böyle bir başım daraldığı zaman devletime sığınan bir ülke istiyorum. Torunlarımı böyle bir ülkede yaşasın istiyorum yani. Şöyle bir tavsiyede bulunurum. Bu, bu dünya fani. Hiç kimseye kalmamış bu dünya. Resulullah Efendimiz'e kalmamış. E, Fatih Sultanlara kalmamış. Yavuz Selimlere kalmamış. Bu dünya kimseye kalmayacak. Adalet diyorum. İnsanları adaletle yargılasınlar. E, hakimlere de böyle sesleniyorum ben. E, bizi yargılayan ya da başka birini yargılayan hakimlere çok e, inceleyip sık dokuyarak yargılasınlar. Adaletli kararlar versinler. Çünkü adalet olmayan yerde hiçbir şey olmaz.